Arkadaşlar, bugün sizlerle Huggy Wuggy yapıyoruz. Çek. Şimdi Huggy Wuggy için bir tane mavi lazımdı bana. Siz kisimisi de yapabilirsiniz. Benim elimde sadece bir mavi renk vardı. Onu bu şekilde katlıyoruz. Şu şekilde. Evet, bu şekilde. Şimdi ben bunu kendime doğru çeviriyorum. Evet, Huggy Wuggy. <laughs> Huggy Wuggy'yi daha yapmadan önce. Şimdi şu iki ucu tutup şu şekilde yapıyorum. Sonra şurasından ayarlayıp geliyorum. Heh, baktım da. Şöyle açıyoruz. Şöyle. Şöyle tutuyoruz. Ve gerekli olan malzemeler de zaten şu ikisi. Bir de lastikler, takalar. Evet. Şimdi burayı şu şekilde lastikliyorum. Ama bu değil. Evet, şu şekilde yaptık da birazcık Huggy Wuggy ya. Bir de bir arkasına bakayım bu şekilde. Evet, şu şekilde Huggy Wuggy'nin. Deprem oluyor. Anne. Arkadaşlar, çok tatsız bir olay yaşadık. Deprem oldu. Aniden her şeyler devrildi mevrildi. Şurayı zar zor topladık. Neyse. Yüzümüzü çiziyoruz. İlk önce şeyini yapıyorum. Burnunu. Burnu var mıydı ya? Yoktu. Hemen yapıp geliyorum. Huggy Wuggy'mizi çizdik. Şimdi sıra şuralarını kırmızıya boyamakta kaldı. Onu da hemen yapıyorum. Evet. Huggy Wuggy'miz hazır. Yine Huggy Wuggy. <laughs> Birazcık daha düzeltip geliyorum. Papyonunu yapalım. Yaptım. İşte Huggy Wuggy'miz. Bye. Arkadan da Huggy Wuggy'miz. Evet. Küçük bir Huggy Wuggy'miz oldu. Çok sevindim. Yapma. Huggy Wuggy. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.